Türkiye <clears throat> İlahiyat e, İslami İlimler Fakülteleri Dekanlar Konseyi İstişare Toplantısı e, iki gündür burada e, yapıldı. E, Diyanet İşleri Başkanlığımız ev sahipliğinde ve e, Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi e, rektörümüz ve özellikle Dekanlar Konseyi Başkanı Selçuk Coşkun hocamızın, Diyanet Akademisi Başkanlığımızın, başkanımız ve heyetinin büyük gayretleriyle, rektörler ve e, dekanlarımızın katılımıyla gerçekleşmiş durumda. Söz konusu toplantı vesilesiyle pek çok müzakere yapıldı. Bu müzakereler çerçevesinde e, söz alan hocalarımız büyük katkılar sundular. Ben e, özellikle bu toplantının hayırlı olmasını, hayırlara vesile olmasını, alınan kararların, görüşülen konuların e, gelecekte hem e, ilahiyat eğitimine hem de e, Diyanet İşleri Başkanlığı hizmetlerine, Milli Eğitim Bakanlığı, Din Öğretimi Genel Müdürlüğü e, hizmetlerine, İmam Hatip e, liselerinde, ortaokullarında e, olumlu bir şekilde yansıyacağı kanaatindeyim. Cenab-ı Hak hayırlı, bereketli eylesin inşallah. E, Diyanet İşleri Başkanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı, İlahiyat, e, İslami İlimler Fakülteleri arasında eşgüdümün sağlanması amacıyla kurulan istişare heyetinin işlevselliğinin daha da artırılması gerektiği ortaya çıkmış oldu. İlahiyat İslami İlimler Fakültelerinin programlarının yapılandırılması ve güncellenmesinde Diyanet İşleri Başkanlığı personel yeterliliklerinin göz önünde bulundurulması. Yani hem bizim personel yeterliliklerimizin hem de Milli Eğitim Bakanlığı'nda görev yapacak olan ilahiyat mezunu e, öğretmenlerimizin yeterliliklerinin mutlaka göz önünde bulundurulması gerekiyor. Yeni yapılacak programlarda ya da programlar üzerinde yapılacak güncellemelerde. Bizim Diyanet İşleri Başkanlığı olarak görme, görme, işitme, zihinsel ve bedensel engellilere yönelik yapmış olduğumuz materyal çalışmaları var ve neredeyse her ilimizde görme engelliler Kur'an kursları, işitme engelliler Kur'an kursları, zihinsel engelliler Kur'an kursları, bedensel engelliler Kur'an kurslarımız var.
Ve işitme engellilere yönelik <clears throat> ilk defa İslam dünyasında Diyanet İşleri Başkanlığı olarak Türk işaret dilinde dini kavramlar sözlüğünü çıkardık. Şimdi bunun hem basımını yaptık hem de e, video çekimlerini yaparak bütün işitme engellilerin istifade edebileceği bir duruma getirdik. Özetle tüm çalışmalarımızda ve faaliyet alanlarımızda hocalarımızı daha fazla görmek istiyoruz. El birliğiyle milletimize, toplumumuza doğru dini bilgiyi ulaştırma noktasında Kur'an ve sünnet çizgisinde bir bilgiyi ulaştırma noktasında e, işbirliğimiz e, daha fazla olsun istiyorum. Tekrar e, bu toplantımızın hayırlar getirmesini, hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyor, ediyor. Hepinize çok teşekkür ediyorum.